Merhaba, ben Nisanur. ASFA Koleji'nde okuyorum. LGS 2024'te 500 tam puan alarak 0.01'lik dilime girdim.
Merhabalar, ben Zeynep Beril Kırmızı. Bilişim Koleji'nde okuyorum ve 2024 LGS öğrencisiyim.
Benim adım Nil Azra Aslan. Van'daki Simya Koleji'nde okuyorum. 2024 LGS'de 483,1605 puan alarak %0,54'lük dilime girdim.
Almanca Anadolu Lisesi'ne gitmek istiyorum. Hedefim ODTÜ'de bilgisayar mühendisliği okumak istiyorum.
Yurt dışında okumayı düşünüyorum, tıp okumak istiyorum. Beni şirkete çağırmaları çok gurur verici bir şeydi ve beni çok mutlu etti. Onları yakından görüp bir teşekkür etme fırsatım oldu en azından. Bu süreç boyunca şüphesiz bana en çok yardım eden şeylerden biri de Vitamin LGS setiydi. Onlara tekrardan çok teşekkür ediyorum. Böyle bir program, böyle bir set hazırlamak hiç kolay değil. Hele ki içinde her şeyi barındıran bir set.
Hem dijital bilgisayar, telefon, nerede olduğumu fark etmeksizin açıp bakabiliyordum.
Sınavda bu kadar iyi yapmamın sebeplerinden biri de Vitamin LGS'ydi. Vitamin LGS'deki sanal ortam bir kere beni çok iyi etkiliyordu. Yaz boyunca ondan çalıştım. Başladığımdan beri de çok memnundum. Yoldaşım gibi oldu. İstediğim saatte giriş yapabiliyordum bir kere. Yani böyle tablolar hazırlamak çok uğraştırıcıdır. Bir kere emeklerinize sağlık. Böyle bir sistem kurmak çok yorucu bir şey. Ama çok işine yarıyor. Tüm öğrencilere bunu tavsiye edebilirim bence.